Efendim bu arada tabii e, e, Sayın Böcek de, Muhittin Böcek de e, bizi dinliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde üç milletvekilinin istifası sonrası yaşanan fırtınanın etkisi henüz geçmemişken Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek tarafından sosyal medyada paylaşılan "Kime ne yaptıysam hak etmiştir, bir de zamanını beklediklerim var" sözleri adeta şok etkisine neden oldu.
Ee, Antalya'mızın en özel ve güzel ilçelerinden birisi olan Alanya'mızda.
Muhittin Böcek yüz sekiz gün süren Covid on dokuz tedavisi sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yaşananlara tepki göstererek partimizin çatısı altında bulunan bazı menfaat gruplarının insan olmayı unuttuklarını gördüm ifadelerini kullanmasının ardından yaptığı son paylaşım dikkat çekti. Böcek dün gece kişisel sosyal medya hesaplarından "Kime ne yaptıysam hak etmiştir, bir de zamanını beklediklerim var" ifadelerini kullanarak yaptığı paylaşım kısa sürede binlerce kişi tarafından beğenilip paylaşılarak yorum yapıldı.
Öncelikle hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bir kısmı yoğun bakımda geçen yüz sekiz günlük tedavi sürecinde yaşanan siyasi çalkantılar, görevden alma ve yetki karmaşası gibi olayların tartışmaların odağında kalan Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Yönetimi ve Büyükşehir'deki meclis üyeleriyle bazı bürokratlar arasında bir süredir soğuk rüzgarlar esiyordu. Kime ne yaptıysam hak etmiştir, bir de zamanını beklediklerim var şeklindeki Böceğin bu paylaşımıyla kime mesaj verdiyse merak konusu oldu.
Öncelikle Alanya'mızın destekleriyle ilgili ittifakımızla beraber bütün sevgili Alanyalılara teşekkür borcumuz vardı. Şimdi bundan sonra daha çok sık görüşeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na eleştiri mektubu yazan üç milletvekili Mehmet Ali Çelebi, Hüseyin Avni Aksoy ve Özcan Özel'le İbradı Belediye Başkanı Serkan Küçükkuru, Muharrem İnce ile birlikte hareket etmek için istifa etmesinin hemen ardından yaşanan bu gelişme ise dikkat çekti.
E, bütün ekibiyle beraber başarılı çalışmalarını sürdürüyorlar. E, dolayısıyla kendilerini dinledim, örgütü dinledim. E, hepsine e, huzurunuzda teşekkür ederim.